Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Sahur tayfasına buradan selamlarımı iletiyorum. Ee, sahurda bizimle beraber kalanlar için iki tane sorumuz var. iki tane bilgi sorumuz var. Umarım ikide iki yaparsınız. Ee, uyumamışsanız ya da daha gözlerini aç, gözlerinizi açmamışsanız hiç bekletmeden dilerseniz sorularımıza bakalım. Bence uyumamışsınızdır ya. Şöyle yapalım. Ne diyor? Bakalım. Halkın tamamı Türk ve Müslüman olan Kırım topraklarının kaybedilmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi olmamıştır? A şıkkına baktığımızda Aynalı Kavak Tehkimnamesi, B şıkkı bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması, C şıkkı bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması, D şıkkı Şahingiray'ın bin yedi yüz yetmiş yedide Kırım Han'a Kırım'a Han olması, bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kısacası diyor ki hangisi Kırım'la ilgili bir durum değildir? Tamam. Aynalı Kavak Tehkimnamesi doğru, Kırım'la ilgili. Şahin Giray'ın hükümdarlığını istemediler. bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması. Kırım kesin olarak Rusya'ya bağlandı. Belgrad kalsın. Şahin Giray'ın bin yedi yüz yetmiş yedide Kırım'a han olması tamam. bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'yla biliyorsunuz ki Kırım bağımsız oluyordu. O yüzden bu da Kırım'la alakalıdır. Ancak bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması'nda Osmanlı Devleti hem Avusturya hem Rusya'yı yenmişti ve son kazançlı antlaşmasını da elde etmiş oluyordu. Humbaracı Ahmet Paşa önderliğinde. Cevabımız C şıkkı. Gelelim diğer bir sorumuza. Şu soru yıldıza atıyorum. E, buna benzer bir soru ben bekliyorum bu sene, o yüzden dikkat ediyoruz. Saf bilgi sorusu. bin sekiz yüz kırk yılında Mehmet Ali Paşa isyanını görüşmek için toplanan Londra Konferansı'na aşağıdaki devletlerden hangisi katılmamıştır? İngiltere katılan devletlerden biridir. Avusturya katıldı. Osmanlı zaten Osmanlı için toplandı. Fransa kalsın, Prusya katıldı. Şimdi Fransa niye katılmadı? Bizim için önemli olan odur. Çünkü Prusya katıldığı için Fransa geri adım atmıştır. Çünkü Fransa on dokuzuncu yüzyılda rakibi olarak Almanya'yı ön planda tutuyordu. O yüzden Fransa Londra Konferansı'na katılmamıştır. Cevabımız E şıkkı. Anladık değil mi? Sorularımız bu şekildeydi. ikide iki yapan e, varsa yorumda belirtsin. E, niye sesim gür çıkıyor biliyor musunuz? Çünkü ben e, iftara yakın bir sürede ya da iftara yakın bir sürede paylaşımları yapıp sizler için sahura doğru paylaşıyorum. Çünkü eğer gece olursa biliyorsunuz ki uyuyorlar, fazla ses çıkar. O yüzden böyle yapıyorum yani. Neyse. Bir paylaşım daha sonuna geldik. Beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.